Şimdi kardeşlik hukuku iyidir ama birçok da örneği vardır. Mirasta kardeşi kardeşi düşürebilir. Şimdi baktığınızda siz süreci nasıl yorumluyorsunuz? Şimdi İmamoğlu ve Özel bir şekilde bir miras bölüşümüne girecekler gibi görünüyor. İmamoğlu ya ben bugüne kadar pişirdim ettim, bu kadar mücadele ettim, sana yedirir miyim tavrının içerisine girer mi?
Aynen öyle.
Çünkü ilk kavganın daha yerel seçimde aday belirleme sürecinde yaşanacağına dair değerlendirmeler var. Yine CHP medyasına yansıyanlar İmamoğlu'nun sadece İstanbul'daki adaylarla yetinmeyeceği, tüm Türkiye'de söz hakkı sahibi olmak istediği yönünde. Siz nasıl yorumluyorsunuz efendim?
Türk siyasetinde bu baba oğul, abla kardeş fenomeni geçmişte de olmuş ve günün sonunda nelere tekabül ettiğini hep birlikte gördük.
Hançerli misin?
Kılıçdaroğlu'yla İmamoğlu, evet, baba oğuldu. Akşener'le İmamoğlu abla kardeş. Şu anda ittifak yapılamaz pozisyondalar. Özgür Özel'le de bir kardeşlik hukuku var. Ben nerede bu ifadeler geçerse orada yakın bir zamanda bir koltuk mücadelesinin veya herhangi bir sorunun gündeme gelebileceğini hisseden birisiyim.
Bir hesaplaşma olacak diyorsunuz yani.
Tabii bu sanki onun bir sembolü gibi. Tabii CHP'deki durum parti sistemi açısından bakarsak ilk kez seçimle genel başkanlığı değiştirmiş bir parti. Yani 100 yıllık mesele içerisinde demokratikleşmeden ve buna benzer hususlardan en fazla dem vurup ama ilk kez bir genel başkanlığı kaybederek uğurlayan bir parti. Ben isterim bir seçmen olarak Türkiye'de muhalefet sorunu olduğuna inanan bir seçmenim ben. Muhalefetin yeni bir şeyler söylemesini, yeni bir gündem oluşturmasını, özellikle Türkiye'de iktidarın yapamadığı, eksik kaldığı noktaları kamuoyuna paylaşarak bu konuda destek aramasını isterim. Ama buradaki tartışmayı biz daha çok bir parti içi hesaplaşma olarak görüyoruz. Bunu nereden çıkarıyorum ben? Bütün konuşmaları dinledim ben kongrenin. CHP'nin iki lider adayının da konuşmalarını dinledim. Ülke sorunlarına ilişkin herhangi bir temas yoktu. İsrail ve Filistin meselesiyle ilgili bir gündem yoktu. Hükümetle ilgili eleştiriler önceki seçim gündeminin bir tür tekrarıydı. Şimdi böyle bir genel kurulda biz Türkiye'ye ilişkin bir ümit çıkarabilir miyiz? Bence çıkaramayız. İki konuşmayı yan yana koyduğumuz zaman da aslında eski yeni dediğimiz bir kavram var veya eskilerin ifadesiyle eski ağza yeni kaşık dediğimiz bir durumla karşı karşıya olduğumuzu düşünüyorum. Bu evrenin ben geçiş evresi olduğunu öngörüyorum.